Merhabalar, ben Salih Yıldız. 25 senedir unlu mamuller ustasıyım. Bu brownie'yi özel kılan detay bizim çiftliğimizden gelen tereyağıyla yapılan brownie olduğu için bence. Müşterilerin tattığı andaki yüzündeki gülümseme tabii ki bize bir özgüven verir. İşimizi daha çok severek yapmamıza yardımcı olur. Bu çatlakların sebebi daha güzel piştiğini gösteriyor aslında. Mesela kabuğu kalkmış görüntü verirse düzgün pişmemiş olduğunu gösterir. Hayat tatlıdır, ürünlerimiz daha da tatlıdır.